Böyle Müslümanların aralarını açmaya çalışıyorlar madem. O zaman biz de şöyle diyelim. Müslümanlar kardeştir diye bir başlık açın.
Tamam. İnşallah.
Onu birinci yapalım.
İnşallah.
Böylece şeytana bir efendim ders vermiş olalım.
İnşallah.
Evet, Müslümanlar kardeştir. Göreyim şimdi.
İnşallah.
İngilizcesini de rica edeyim.
Tamam.
Nasıl söyleniyor İngilizcesi?
Muslims are
Evet. Güzel. O şekilde başlat.
İnşallah.
İnşallah.
Etiketlerimizi hatırlatıyorum inşallah tekrar. Müslümanlar kardeştir ve Muslims are brothers. Şu an Türkiye listesine girmiş durumda 5 numaradan resmimizi görebilirsek inşallah. Burada ortada gördüğünüz gibi inşallah şu an listede. Ben bir ayet hatırlatmak istiyorum inşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Hucurat Suresi 10. ayet. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını bulup düzeltin ve Allah'tan korkup sakının. Umulur ki esirgenirsiniz diyor Rabbimiz. İnşallah biz de kardeşlerimizin arasını bulup düzelteceğiz ve kardeş olduğumuzu hiç unutmayacağız. Ki böylece bütün dünyaya bu sevgi ve barış yayılsın. İslam'ın gerçek anlamda sevgi dini olduğu görünsün inşallah. Bugünkü yayınımız sona eriyor. Yarın inşallah tekrar görüşeceğiz.